Bak bak nasıl.
Hmm.
Şunun cilvelerine bak. Bak.
Seviniyor da işte yemekleri geldi.
Sonra ben dışarıyla irtibata geçeceğim.
O adamdan Allah razı olsun ya. Vallahi. Aa bak gördün mü? Helal olsun. Bak bak nasıl seviniyorlar keratalar. Ulan Cenab-ı Allah seni doğuran anneden babadan razı olsun ha. Yemin ederim var ya bu adamın hakkı ödenmez.
Ödenmez.
Vallahi. Köpekler ona o kadar saygı duyuyor ki. Hani artık tanıyorlar ya, bir beklenti içindeler baksana. Kurban olduğum adam ya. Yemin ederim helal olsun. Yurdum insanı. Vallahi.
Şunun cilvelerine bak.
Helal olsun ya. Dur dur. Yapacağım. Arka ayağım çok sekiyor, dur. Dur. Lan demin ne güzel yüz otuz yapmıştım. Heh. Aşkım.
Hı.
Topun havası çok inik ya.
Hadi başla.
Bak buradan atar atsam basket girerse gel böyle. Bak.
Sen buradan basket atamazsın Kadir.
Sushi ısmarlayacağım mı?
Söz veriyorum.
Har
Atamazsan sen bana ne alacaksın?
Atamasam da ben sana ne alacağım? Dün yediğimiz tatlıyı hatırlıyorsun değil mi?
Hayır, McDonald's'tan dondurma istiyorum.
Milkshake tarzında.
Evet.
Tamam.
Tamam hadi.
Sushi'ye milkshake.
Bir dakika, bir dakika. Hah, şimdi atabilirsin. At bakalım. Buradan imkansız ötesi.
<laughs> Dur dur.
Ben kazandım.
Tamam söz milkshake alacağım.
Tamam, ben kazandım.
Dur dur. Elimin kalibrasyonu otursun. Bak bir dakika. Göster orayı. Tam buraya buraya gel. Elimin kalibrasyonunun oturması lazım. Ama rüzgar var. Dikkat ettin mi? Bak.
Hiçbir şey yok, yalan söylüyor. <laughs>
Bekle. Harbi rüzgar var. Topu tam orantılı.
Gerçekten bakın arkadaşlar, yaprak bile oynamıyor. İnanın.
Nasıl bayraklar oynuyor. Dur.
Ya. <laughs> Gel bir de ben deneyeyim.
Gel gel kedilere bak. Gel gel.
Kadir bunlar kardeş hepsi. Gözlerine bak, boncuk boncuk sana benziyor.
Hmm. Bak şu soldaki daha mazlum. Sağdaki biraz asabi. Biraz geri tut aşkım. Hı. Şu asabi, o mazlum.
Bence o.
Şimdi ben sana McDonald's'tan ne alacaktım?
Milkshake.
Milkshake. Tamam. Bak burada oynama yok, gördün mü? Ama top biraz geriden geldiği zaman
Ama yine atamadı. <laughs> Hadi başarabilirsin.
vallahi lan başarana kadar deneyeceğim.
<laughs>
Ne demişler biliyor musun? Azimle sıçan duvarı deler. Hep sağa kayıyor biliyor musun?
Pes etmek yok.
Dur. Tamam lan bunu hissederek atacağım. Michael Jordan'ı hissediyorum şu an, bir dakika.
<laughs> Gol.
Girmedi mi? O zaman o beni hissetmiyor.
Girdi. <laughs>
Dur lan atana kadar devam ki. Şey, İbrahim Kutlay vardı eskiden, hatırlar mısın? Uzun saçlı, uzun boylu.
Hı hı.
O kesin beni hissediyordu.
Tabii canım. Olmadı.
Düşünmüş.
<laughs>
Başka kim vardı?
Kaleci Volkan.
Lan Volkan'la basketbolun ne alakası var?
Olsun.
Allah. Bu basketi atacağım. Aa kedi geldi.
Kedi geldi. Kedi geldi Kadir bak.
Lan bu basket niye girmiyor?
Olmuyor. Boşuna uğraşma. Olmuyor.
Dur.
Bak belki elli kere attın.
Ya havle. Dur.
Sıra bende.
Bak şimdi ben bu basketi atamazsam bu deveyi bu diyardan giderim.
<laughs> Atarsın.
Hayda.
Haydi Kadir, haydi Kadir, haydi.
<laughs> Var ya nereden baksan yirmi kere attım dur.
<laughs> Tam zamanı, tam zamanı şimdi.
Yani topumuz da top arkadaşlar. Şuna bak.
Biraz daha yaklaşabilirsin. Bak şu yuvarlak çizgi var ya, onun ortasında dur.
Dur aşkım. Girmedi mi lan?
Girmedi.
Girmiyor değil mi?
<laughs>
Ulan var ya bilecek.
Hadi. Olmuyor.
Pisici. As.
Az kalmıştı. Bu son.
Kim?
Son. Yeter ama atamıyorsun.
Tamam dur yavrum. Bak konsantremi bozdun. Dur.
<laughs> Yemezler. Hemen suçu bana atma.
Tamam kedi. Bu senin için. Garfield'ı severim bu arada.
Kediyi kaçırdın.
Ay aşkım ay. Arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bu basketi bir türlü sokamadım.
<laughs>
Ulan benim başarısızlığım mı diyeceksin de. Baba top da gitmiyor be. Sizin dükkanda basketbol topu satılıyor değil mi?
Hı hı.
Bir tane al aşkım tamam.
Tamam.
Unutma ama. Ah.
Tamamdır. İşte bu.
Vallahi.
İşte bu.
Aynen.
<laughs>
yüz birinci atış. Şimdi bir de şuradan bir orta saha ters köşe yaptım mı tamamdır bu iş.
Ona da artık yüz deneme yaparsın.
Buradan mı? Oo dur dur. Ayarı tutturdu.
<laughs>
Bak şurayı göster. Orası nedense ikide bir bana böyle içten diyor ki bana at.
Tamam, sen de onu at o zaman.
Niye bu top sağa doğru gidiyor onu anlamadım. Vallahi. Kedi. O kedi var ya. On numara uysal bir adam.
<laughs> Garibime bak, gel gel. Gel gel alttan.
Ay nereden kafasını çıkartmış Kadir'im.
Bak bak.
Ay görmedim. Dur. Ama kaçıyor bak şimdi. Bizden tedirgin oluyor.
Bak bak. Aşiret bunlar.
Hepsi kardeş.
Hı.
Dur dur bir şey gördü. Bak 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 bak. İnsan görmemişler.
Bu biraz büyük sanki aşkım.
Evet onlar büyük.
Bak bu uysal olan.
İnsanlarla hiç iletişim sanki kurmamışlar.
İnsanlar kötü muamele yapmış herhalde. Korkuyor insanlar.
Kadir Bey.
Seviyorum seni aşkım.
Ben de.